Nisa yüz yetmiş dört Kırık Meal. Ya eyyühen nasu, ey insanlar, gad câe, muhakkak geldi kime, küm size, ne, bürhanun, bir bürhan, hüccet, delil, yol gösterici, rehber, Muhammed aleyhissalatu vesselam, öyle burhan ki, min rabbikum, Rabbinizden olucu, ve enzelna, ve biz indirdik, kime, ileyküm, size, neyi, nuren, bir nuru, öyle nur ki, mubina, apaçık. Bu mana mübin kelimesinin lazım olan ebane fiilinden olmasına göredir. Müteaddi kabul edildiğinde ise helal ve haramı açıklayıcı anlamına gelir. Ya eyyühen nasu kad ca'akum burhanun min rabbikum ve enzelna ileykum nuran mubina. Ey insanlar, muhakkak size Rabbinizden büyük bir bürhan, kesin bir hüccet olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gelmiştir. Ve biz size bir nuru mubin, doğruluğunun ispatında kendisinden gayrısına muhtaç olmayan, hakkı ve batılı açıklayan, insanları küfür karanlıklarından iman nuruna kavuşturan bir Kur'an-ı Kerim indirmişizdir.